9. Sınıf Sağlık Bilgisi ve Trafik Kültürü Ders Kitabı Sayfa 38 cevapları. Ada yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 9. Sınıf Sağlık Bilgisi ve Trafik Kültürü Ada Yayıncılık Ders Kitabı cevapları. Sayfa 38. Yatılı okulda okuyan Zeynep, kendininkileri yanına almayı unuttuğundan, el ve ayak tırnaklarını keserken Zerrin'in tırnak makasını kullanmaktadır. Bir süre sonra Zeynep'in ve Zerrin'in el ve ayaklarında kaşıntı ile kabuklu yaralar oluşmuştur. Bunun nedeninin ne olabileceğini ve ne yapılması gerektiğini sınıf arkadaşlarınızla tartışınız. Cevap, bence birbirlerindeki virüslerden dolayı bu belirtiler ortaya çıkmıştır. Özellikle diş fırçası, tıraş bıçağı ve tırnak makası gibi aletlerin ortak kullanımına dikkat edilmelidir. Kirli sular ve bu sularla yıkanan gıdalar, hasta kişiyle cinsel temas, hasta kişinin diş fırçası, tıraş bıçağı, tırnak makası gibi malzemelerin ortak kullanımı da risk faktörlerindendir. 9. Sınıf Ada Yayıncılık Sağlık Bilgisi ve Trafik Kültürü Ders Kitabı Sayfa 38 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.